Ne oluyor? Ne bu halin?
Bir şey yok.
Ne işin var burada o zaman?
E, yürüyüş yapıyordum. Biraz hızlı yürümüşüm, yoruldum. Sen de çok yorgun görünüyorsun. Geri dönelim mi?
Daha bitmedi yürüyüş.
Ama... A- ama çok terlemişsin. Rüzgar da var. Sırtın tutulabilir.
Karışma bana. Yürüyeceğim dedim.
O zaman birlikte yürüyelim.
Hayır, yalnız yürüyeceğim. Niye peşimden geliyorsun?
Peşinden gelmiyorum. Kendi yolumdan yürüyorum.
Tamam, şuradan yürü o zaman.
Hayır, o taraf taşlık. Hem benim de yürüyüş yapmaya hakkım var herhalde. Sonuçta konaktan çıkmıyorum. Ben çok yoruldum. Hadi geri dönelim.
Sen dönebilirsin.
Saçında bir şeyler kalmış.
Sağ ol. Lütfen dönelim. Beni yalnız bırakma. Hem ayağım da acıyor. Tek başıma korkarım ben.
İyi, tamam. Kurtuluş yok belli. Hadi gidiyoruz.
Oğlum, az konuşalım seninle hele.
Ya ne konuşacağız anacığım? Bunun iler tutar bir yanı mı var?
Haklısın. Derya az canını yakmadı Baran'la Dilan'ın. Ama sadece Derya söz konusu değil ki. Fırat da var. Yeğenin. Yeğenin de huzuru söz konusu.
Ya ne huzuru anam? O kızın olduğu yerde huzur mu var Allah aşkına?
Bak, yaşayıp göreceğiz oğlum. Madem onlar bir karar almış, bize de riayet etmek düşer. Sen her zaman demez misin her insan ikinci bir şansı hak eder diye? Bak oğlum, sen her zaman adilsin, insaflısın. Düşmanların bile senin adaletli olduğunu kabul etmiştir. Aşirette herkes büyük küçük çetin bir savaşta senin hakemliğine başvurmuştur. Adaletli Kudret Ağa diye nam saldın. Herkes öyle bilir seni. Şimdi adaletini bir kere daha göstermenin tam vakti oğlum. Derya mühim değil. Ama Fırat'ın yeri bizim için başka. O da Baran gibi, Cihan gibi konağın bir parçası. Onun da söz hakkı var. Madem öyle karar almışlar, bize de onay vermek düşer. Ne yapacağız? Onu konaktan mı atacağız? Bize yakışmaz. Hele senin gibi adaletiyle nam salmış bir ağaya hiç yakışmaz.
Baran, sana bir şey soracağım oğlum.
Ne oldu babaanne?
Şu Sabiha kadın var ya, varlıklı biriymiş diyorlar. Peki Dilan onu nereden bulmuş da çalışmış yanında?
Niye soruyorsun?
O kadına güvenmiyorum da ondan. Hakkında ne varsa tafsilatıyla öğrenmek lazım. Ne demişler? Dostunu tanı, düşmanını daha iyi tanı.
Ben Sabiha Hanım'ı düşman olarak görmüyorum babaanne.
Oğlum, sen her şeyi düşünmüşsündür, o ayrı. Ama aklıma geleni söylemesem de olmaz. Bu Sabiha denen kadın ya Dilan'ın işbirlikçisi ise?
Sen Sabiha'yı düşünme. Merak edilecek bir durum yok. Neyse gitmem lazım. İşlerim var. Baba, sen burada mıydın?
Evet oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Atölyeye gidecektim ben de. Lansman öne alındı. Aksi gibi asistanım da hastaymış. İşleri halletmem lazım.
E Dilan'ı al yanına. O sana yardım eder. Gel kızım, gel.
Beni çağırdınız Kudret Baba.
Baran'ın bugün yardıma ihtiyacı var. Ona asistanlık eder misin kızım?
Ben nasıl yaparım ki? Hiç anlamam takı tasarlamaktan.
Yaparsın, yaparsın. Baran'a işlediğim mendildeki nakışları gördüm ben. Çok güzeldi. Üstelik zevklisin de. Hem fikir versin sadece. Kadın gözüyle de bakmış olursun.
Evet baba. Dilan çok iyi yapar. Güzel planla böyle şeyleri. Amacına ulaşana kadar da ince ince işler.
Ne güzel işte. Hadi yardım et kocana. Size kolay gelsin.
Sağ ol baba. İyi o zaman toparlan çıkalım. Bu gece zor bir gece olacak anlaşılan.